Elazığ Belediye Spor Kulübü boks takımı sporcusu Gizem Özer, U22 ve Büyük Kadınlar Milli Takım hazırlık kampına davet edildi. Ocak ayında Kırşehir'de yapılan U22 Kadınlar Ferdi Türkiye Boks Şampiyonası'nda 63 kiloda Türkiye şampiyonu olan başarılı sporcu, 18-27 Mart tarihleri arasında Hırvatistan'dan yapılacak Avrupa Şampiyonası öncesi son etap kampına katılacak. Türkiye Boks Federasyonu tarafından düzenlenen U22 ve Büyük Kadınlar Milli Takım hazırlık kampı 22 Şubat 10 Mart tarihleri arasında İzmir'de gerçekleştirilecek. Hazırlıklarını Elazığ'da antrenör Cemil Döndü nezaretinde sürdüren Gizem Özer, milli takım hazırlık kampına katılmak üzere İzmir'e gitti. Başarılı boksör Gizem Özer, hazırlık kampı öncesi yaptığı açıklamada Avrupa Şampiyonası öncesi son etap hazırlık kampına katılacağım. Sakatlıksız ve verimli bir kamp dönemi geçirmeyi umuyorum. Ay yıldızlı formayla yeni başarılar elde etmek istiyorum. Bu süreçte her daim bana destek olan başta Elazığ Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları olmak üzere Elazığ Belediye Spor Kulübü yöneticilerimize ve antrenörüme teşekkür ediyorum dedi.